Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün kuzenim Merve ile beraberiz. <laughs> Bugün güzel bir challenge videosu mu deniyor buna?
Bilmiyorum, bir akım işte bence.
Aynen, bir akım videosu var, biliyorsunuzdur zaten muhtemelen. Biz iki kişi olduğumuz için önce ne yapacağımızı söyleyeyim.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum, yapamıyorum.
Aynen, görmedim, duymadım, bilmiyorum değil. Biz duymadım ve görmedim kısmını yapacağız.
İnşallah.
Evet ve yapacağımız tarif şık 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 şık.
Geliyor. Sufle.
Sufle. Bu, bunu güzel yapıyorum.
Tamam.
O yüzden gözüm kapalıyken de iyi yapacağımı düşünüyorum.
Evet, kuzenlerim.
Diğerleri bir tık zorlayabilirdi bizi çünkü ilk defa yapacağız böyle bir şey.
Evet, biraz şey oldu.
Sana güveniyorum. Beni iyi yönlendireceğini düşünüyorum.
Ben de sana çok güveniyorum. Eğer bir yere dökersen <laughs> sen bilirsin.
Takmayalım. Beni güzel yönlendir.
Tamam.
Tamam, şimdi ufaktan başlıyoruz biz. O şarkıyı ayarladı. Ben de gözlerimi kapatıyorum. Şey gibi konuşuyor, okula geç kalıyoruz.
Görmüyorsun değil mi? Kontrol edeceğim ha.
Bunu nasıl görebilirim şu an?
Bu kaç?
Düz değil şu an sanki Merve, bu düz değil.
Bu kaç? Ee, tamam, düzelteceğim.
Düzelsene. Ay çok zor. Ben ne yapacağım böyle?
Tamam, bu kaç? Bu kaç?
Beş.
Tamam. Aferin, doğru bildin.
Üç müydü?
<laughs> Şaka şaka.
Yemin et.
İyi.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Challenge'ımıza.
Şimdi evet.
İlk olarak yumurtayı kırmam gerekiyor. İki tane yumurta. Bunları sen yardım edebiliyorsun ama yapacak olan...
Bir saniye. Tamam.
Benim...
Açtım şu an. Şu an hayır, yeni açtım.
Senin şu an müziğin açık mı?
Şu an.
Evet, şu anda başlıyoruz. Müziğin açık. Ne diyorum şu an Merve? Çalıyor, ben bile duyuyorum buradan. Neyse başlıyoruz. İki tane yumurtamızı kıracağız öncelikle. Biri elimde. İnşallah doğru yer.
İki yumurta.
Evet. <laughs> Doğru yerde miyim?
Evet, evet.
Ben duyuyorum. Sopayı açmış şu an.
Ne?
<laughs>
Tamam, süper. Süper kırdın.
Tamam, ellerim pis oldu. Yıkamak istiyorum.
Şeker, şeker.
Eli... <laughs> Elimi yıkayacağım.
Ne?
Yıkayacağım.
Elini ıslak mendil.
<laughs> Yıkayacağım su.
Su.
Ay.
Tamam. Hemen. Tamam.
Tamam.
Şeker.
Şeker.
Bir tane bu. Tamam. Tamam.
Ve onu al, düşmesin.
Ver.
<laughs> Diğerini ver. Bir buçuk, iki yumurta.
Yarım, bir buçuk.
Tamam. <laughs> İki yumurtamızı kırdık. Şimdi bir buçuk bardak şeker. Çay bardağı. Büyük bir çay bardağı.
Evet.
Bu şey şeker koyuyorum. İnşallah doğru yere koyuyorum.
Tamam.
Tamam.
Ver.
Şimdi şekerli vanilin.
Ne?
Vanilin, vanilya.
Vanilya.
Evet.
Vanilya. O yok mu? Aa, burada yok. Aa, burada.
<laughs>
Oo, gözümün önündeymiş. Al. Buradan açacaksın. Süper.
Ay.
Tamam. Çok iyi.
Günaydın Geç uyandım ama bir söyle.
Ee, aslında geç bile kaldı. <laughs> Bir şey mi dedin?
Söyleme tamam. Yok tamam. Gözlerim çok kötü şu an.
Başım ağrıdı.
Tamam. <laughs>
Tamam, çırpacaksın değil mi? Tamam. Al.
Yavaş sen çalıştırma.
Al bunu.
Bana ver.
Burada. Bir şey olmaz.
Nerede? <laughs>
Biraz karıştır. İlk biraz karıştır. Çırp.
Bizi köpekten. Tamam.
Süper.
Çırpıyorum.
Evet. Yavaş. Allah. Çok korktum. Tamam.
Olmuyor.
Çok farklı bir ses geliyor ya.
Bunun başka başka tuşu var mı?
Ne?
Yavaş tuş var mı?
Yok.
Tamam, duyuyor musun beni? <laughs> Elini çek, acımasın, bir şey olmasın. Şimdi bu beyaz hale gelince bana haber ver. Çok çırpmam lazım.
Ne?
Beyaz beyaz köpük. Köpük olunca haber ver.
Tamam tamam tamam.
Kolum yoruldu. Kolum yoruldu.
Bir şey olmaz.
Olmadı mı?
Bir, biraz daha.
Olmadı mı?
Çıktım şimdi Merve'lerden ona şey.
Aa.
Tamam tamam. Yeter mi?
Ben nereden bileyim yeter mi? <laughs> Beyaz köpük köpük mü?
Ne?
Beyaz mı? Beyaz.
Hayır. Evet evet evet.
Köpük var mı?
Ay dur.
Ne? Ne? No.
Biraz daha, azıcık daha.
Tamam.
Kendime bir saat aldım, satmadım ha. Satmadım ha.
Şimdi geri kalan malzemelerin hepsini bana ver. Şunu al.
Ya çok hızlı konuşuyorsun.
Geri kalan malzemelerin hepsini bana ver. Ama
Anla. Bir dakika bekle.
tamam. Başka yapamıyorum bir şey geldi.
Kakao vereceğim, kakao.
Ama ne kadar koyacağımızı unuttum.
Ne?
Ne kadar koyacaktık?
Anlamıyorum.
Kaç kaşık koyacağız?
Ha, iki yemek kaşığı.
Emin misin?
Evet, bakıyorum.
Oh!
<laughs> Özür dilerim.
Salak.
Tamam.
Yavaş.
Al. Kuzen, bu yemek kaşığı.
Ha. Tamam.
Bu da kakao. <laughs> İki tane.
Niye öyle konuşuyorsun?
Ne?
<laughs> İnşallah doğru yere koyarım. Bir.
Başım çok ağrıdı ya. Çok tepele koyuyorsun. Biraz, bir bak, biraz az. Ha, tamam yeter yeter. İyi. Sattım gittim kendime bir saat aldım. Süt. Tut bunu. Tut. Bir tane. <laughs>
Bir bardak.
Bir tane.
İnşallah düzgün koyarım Allah'ım.
Bir doldu mu?
Ne?
Doldu mu?
Hayır. Evet tamam yeter.
Al yağ şimdi.
Ver bunu.
Yağ.
Ya evet.
Yağ ne kadar?
Bir tane.
Tamam.
Veda. Yayı ben dökeyim mi?
Yağı.
Ya. Al bunu.
<laughs> Gitme yanına ver.
Ama dur bekle. Şöyle tut. Ha, tamam aferin.
Ucu açık mı?
Bu açık.
Hı.
Tamam tamam. Koy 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 koy. Yeter tamam, çok koydun. Tamam. Çok koydun. Yumurta koyduk, şeker, süt, sıvı yağ, un koyacağız.
Evet. Un. Un kaç?
Kabartma tozu.
Evet, kabartma tozunu ver.
Kabartma tozu. Al.
Bir de şey yapmış, hazırlamış bana. Şey, un kaç kaç bardak koyuyorduk? Un un.
Un tamam tamam. İki çay. <laughs> Ona bakıyorum. Bağırıyorsun bana.
Ben sen bağırmıyorsun, ben bağırmıyorum. Ne yapıyor?
Sen, bir dakika, şarkı çok slowlaştı. Düzelteceğim. Heh. Whenever, forever. Tamam. Bir saniye. Bardak çıkartacağım.
Ay, yavaş.
Kafanı çek.
Yavaş yavaş.
Bekle.
Yavaş.
Tamam. Al bunu.
Dur. Yavaş. Kafamı vurmam değil mi? Merve bir şey
Şunu ben koyayım da. Bunu da tut tut.
Yo koyarım.
Hayır öyle. Gel.
Koyarım.
Getir. Buradan daldır.
Dökülmesin. Doldu mu?
Bak çok koydun. Bekle.
Ha, çok koydum, tamam. Tamam.
Tamam bir tane. Fazla. Tamam dök. <laughs> Dök demesen dökmeyeceğim. I just feel whatever, forever.
You feel whenever, whenever. Ben de diyorum ha.
Sen duyuyor musun?
Evet.
Tamam.
I'll be there, you'll believe.
Azıcık. Bence fazla oldu.
Yok yok iyi. İki buçuk bardaktı sanki.
Bitti.
Buçuk yok mu? Buçuk.
Ne?
İki buçuk bardak değil mi? Buçuk.
Hayır iki.
İki bardak mı?
İki.
İnşallah doğrudur, neyse. <laughs> Tamam, çırpıcıyı ver bana. Bunu nereye koyacağım?
Ha. Yeter bitti.
Çırpıcı.
Çırpacağım. Bekle. İlk başta karıştır.
Tamam.
Unlar, unlar <laughs> uçar. Sema bizi kızar.
<laughs> Sen Türkçe konuşmayı unuttun sanki.
Sema.
Türk, sen Türkçe biliyor?
Hayır anlamıyorum.
Türkçe, Türkçe.
Kürtçe mi?
Türkçe biliyor musun? Türkçe.
Türk, Kürtçe.
Türk.
Hayır.
Türkçe bilmiyorsun bence de.
Bilmiyorum ne dediğini.
Bence de bilmiyorsun.
Ne dedi? I got prepared.
Tamam, çırpıyorum.
Whenever, forever.
Çırpıyorum.
Çırp güzel.
Üstüme sıçradı mı?
Etrafını da.
Çır, sıçradı mı üstüme?
Tamam güzel.
Yağ koyduk mu?
Ne?
Yağ.
Ne?
Yağ.
Yağ.
Koyduk mu?
Ee, koyduk.
Emin misin? Ha evet koyduk.
Eminim.
Eminim.
Ç- e, tencereye sıcak su koy ocağa.
Aa evet.
Duyuyor mu lan beni?
Ne?
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Neyi?
Tam duymuyorsun. Sıcak su koy.
Aa, onu anladım.
Tamam. <laughs> Sıcak sıcak su koy direkt. Sıcak su koy.
Sıcak su yok ki.
Tamam, ısıt o zaman. Güzel görünüyor mu?
Ne?
Güzel görünüyor mu? İyi mi?
Güzel mi?
İyi mi bu?
İyi.
Biraz süt mü koyalım?
Biraz süt koyalım.
Tamam.
Ne?
<laughs> Süt koy biraz sen. Ama bunun biraz katı olması lazım ha. Ben bir bakacağım. Kaşık. Kaşık ver, kaşık.
Ya sen ne diyorsun? on saattir ne konuşuyor pıt pıt pıt. Biraz sessiz konuş.
Kaşık. Kaşık.
Kaşık.
Heh, ver, bana ver.
Ne? Ne kaşığı, çay mı?
Evet. Ay <laughs> salak.
Ay. Onlar görmüyor.
Tamam da ben benim canım acıyor.
Tamam.
Bir tadına bakayım. Şey kıvamına. Şunu tut. Tut. Tut.
Tutayım.
Ha. Bakayım nasıl bu kıvamı. Hmm. İyi bence. Eli pis oldu.
Al bunu at oraya. At at.
Üstüme sıçramış mı? Üstümde bir şey var mı?
Ne?
Üstüm kirli mi?
Üstün güzel.
İyi mi? <laughs>
Saçlarım yok fazla.
Bence yeter. Yeter mi? Yeter mi? Ay.
Evet bitti. Bitti.
Tamam, bunu al. Kaplara koyacağım.
Ben anlamıyorum.
Kap küçük.
Bekle, bekle.
Tamam.
Bak zaten sinirliyim şu an. Al bunu, bu kap.
Tamam.
Gel.
<laughs> Elim pis.
Pis elin, evet. Gel. Ay dur, dikkat. Tamam. Yap.
Tamam.
Ortalığı da ben toplayayım.
Tamam. Şey, kap nerede?
Ne?
Kap.
Ne?
Kap.
Çap. <laughs> Kap kap kap. Al.
Kaşık.
Kaşığa gerek yok.
Nasıl koyacağım?
Bunu tut.
Öyle koy.
Hayır, bu bu, bu şeyli.
Ha, bunun ucunda vardı değil mi? İnşallah taşırım.
Yarıya kadar dolduracaksın.
Evet.
Dur diyeceğim.
Bana bana söyle aynen.
Tamam.
Ay saçlarımla bir arkaya. Üstüne mi döküyorum? Nereye şu an?
Tamam, elini bırak, elini bırak.
Tamam, bir kontrol ediyorum. Dur, elime dökeyim.
Tamam doğru. Ben sana... Çok katı bence.
Gidiyor mu? Yok yok. İyi mi?
Koy. Koy yeter. Hayır, ha, tamam dök. Yeter.
Döktüm mü?
Güzel.
<laughs> İyi mi şu an? Tamam, koyuyorum. Şöyle. Ay koydum mu? Koyuyor muyum?
Koy koy. Tamam.
<laughs> Ellerim battı.
Bir şey söyleyeceğim. Kapı çaldı. Sen duyarsın.
Yok yok.
<laughs>
Oldu mu? Tamam. Ne, nerede? Ha, burada bu mu? Bu mu?
Ne?
Bu mu?
Ne?
Bu mu? Koyuyorum.
Koy. Her yeri yaptın ya. Yeter. Ya dur ya. Hemen. Hemen bırakma. Üstünden hemen bırakma.
Ne yapacağım? Hmm. Ben çok severim pastanın pişmemiş halini yemeyi.
Ne bak ya. Al.
Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim.
Hadi hayır.
Elimi yıkayacağım.
Ha tamam. Bekle. Ben de yıkıyorum.
<laughs> Çat diye kaldırıp taşıyorum resimlerimizi duvardan. <laughs>
Overthink saatim geldi.
Su açık.
Su kaçık kaldı. Ne?
Tencereyi sen koy. Elim yanar.
Anlamadım.
Tencereyi sen koy.
Tencereye koyayım. Ama daha pişmedi.
Evet. Bu şey bitti mi? Hepsini koyduk mu? Hep.
Kuzen çok hızlı konuşuyorsun.
Alıyorum ya. Hepsi bitti mi?
Bitti mi? Hayır bitmedi.
Onu koyalım bunlara.
Daha koyacaksın.
Evet. Hepsini koyalım bitsin.
Durdu şarkı. Annem arıyor.
Ay, konuş.
Açayım mı?
Aç.
Bir saniye arkadaşlar. Ben bunları koyuyorum içine.
Hayır dur bekle.
Ama ısındı.
Tamam o zaman onları koy. Tamam şimdi ben hepsini doldurayım. Kalanlar hangisi? Buna koyduk mu?
Al bunu, bunu.
Ay
Koydum buraya, burada.
Bu.
Evet. Bu.
Söyle bana.
Koy koy daha koy. Dök. Dök dök. Dök. Çok karıştasın beni.
Tamam mı?
Hayır. Az kalmış ya. Tamam tamam. Bir tane daha koyacağız, bitecek.
Tamam.
Bekle biraz. Orada bekle biraz. Orada bekle.
Tamam.
Yeter.
Az olan var mı? Az.
Kuzen.
Az az olan var mı? Az kalan. Az koydu, az koydum.
Ne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Az koydum, az.
<laughs> Gör eline dikkat et.
Birinde az, birinde çok.
Ne?
Birinde az, birinde çok.
Birini az biri çok.
Ha, az olanı bana ver.
He. Tamam onu yapacağım. Öyle yapacağım.
Ha, aynen.
Bu çok olmuş. Al buna koy buna. Evet.
Bu mu?
İyice devir.
Tamam.
Çok az kalmış. Devir devir devir.
Ay, çikolataları koymadık.
Aa şey çikolata koymadık.
<laughs>
Aklıma geldi.
Ver onları koyayım hemen.
Çikolata burada.
Koydun mu? Koydun mu içine?
Burada.
Koydun mu?
Gel. Kabı al. Buradan koyabilirsin.
Merve elim yanar.
Eylül. Getir buraya.
Merve yavaş.
Biraz daha at. Tamam. Koy koy.
Tamam. Tamam. <laughs> Nerede? Merve.
Hayır dur. <laughs>
Ne yaptın?
Tamam bunlar burada. Onları koymadım. İki tane burada.
Ha tamam. Tamam.
Gel. Burada.
Nerede?
Elimde.
Nerede?
<laughs> Burada. <laughs>
Nerede?
Orada. Tamam orada tamam. Çok koydun.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Diğeri?
Tamam.
Diğeri?
Sol, sol, sol. Burada.
Merve elim yanacak.
Burada. Kız burada, ocakta değil. Elim yanacak. Geçiyor.
Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Ben artık gözümü açayım. Zaten çok simsiyah oldu kesin gözüm şu anda. Düzeltip geleyim.
Oh, bak ben gü- gülmekten gözlerim çünkü çok ıslandı.
Allah.
Pişmesini bekliyoruz. Şimdi buraya çekeceğim size. üç dakika açık pişecek.
Şu şeyi çek evet.
Tamam, onları daha toparlarız buraları. Yaptık. İnşallah güzel olur. üç dakika açık, yedi dakika kapalı pişecek. Sonrasında tadımlamada yine beraber oluruz. Şimdilik bu kadar.
Kuzen iyice kontrol et ha.
Şöyle pişiyor. Birazdan tadıma geçeceğiz. Piş- pişmesini beklerken altta kalan şeyi sıyıracağız.
Altta kalan.
Benim bana kaşık yok mu?
Kaş. Sen elle yiyeceksin. O elle yapıyor aslında da.
Hayır. Evet, ilk tadım. Ben yedim, baktım bu arada tadına, yedim. Sağ ol. Elime döktüğün için hepsini. Hmm.
Bu arada bu pişmemiş yumurta var bunun içinde.
Evet, ne olmuş?
Ama tadı çok güzel.
Hmm. Ama tadı biraz farklı benim yaptığımdan. Neyi farklı bilmiyorum.
Ama ben her şeyi doğru şey yapmadım.
Ya, ya yok artık, kolunun arkası bile çikolatayla.
Ben sadece durdum. Ben sana atarım. Küçücük suratımı.
Hmm. Teyze bana bir şey demez ki. <laughs>
Bana da bir şey yapmaz.
Sana da demez, evet. Bunlar pişenler. Üç tane daha pişmeye devam ediyor. Yeni koyduk bunları. Biz birazdan bunların tadına bakacağız.
Size kolay.
Heh. Evet, tadıma geçiyoruz. Deniyoruz.
Hadi bismillah.
<laughs> Sıcak sıcak.
Bakalım şöyle yapalım mı?
Evet, gösterelim bu arada.
Hii, yalnız olmuş da ben gösteremedim galiba.
Ben gösterdim. Çok iyi bence. Tam benim sevdiğim kıvam. Ben böyle çok pişmiş sevmiyorum. Böyle kekiyle beraber bana bana yiyeceksin. Biraz dağıttım ama kaşığı.
Hmm.
Hmm. Hmm. Çok iyi.
Vallahi çok iyi olmuş. Kuzen baksana şöyle.
Hmm. Ben çok beğendim.
Cidden çok güzel olmuş ha. Ben bayağıdır yapmıyorum.
Ben dedim ben yaparım da kötü olur mu? Şöyle kıvam.
Benim Gerçekten çok güzel olmuş. Bayağıdır yapıyordum.
Biz bunları yemeye devam edeceğiz.
Çikolataya da ihtiyacım vardı.
<laughs> Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek üzere. Senin söyleyecek bir şeyin var mıydı bu arada?
Görüşürüz.
Sormayı unuttum.
Ay. <laughs> Hayır.
Sen de söyle.
Herkese teşekkür ediyorum izlediği için. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Bu kadar.
Bye.